Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Salih.
Ben Sudenaz.
Ben de Salim. Bugün sizlerle birlikte kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son e, on dokuzda kalmıştık. Ye- yepyeni şaşırtıcı videonun ikincisini çekiyorum. E, en son on dokuzda kalmıştık. E, onu bulamamıştık. Dedim ikinci bölümde çekecektik. Ve like da geldi. İkinci bölümünü çekiyoruz. Dedim bu videoya elli altmış like gelirse yepyeni şaşırtıcı videonun üçüncüsü gelecek arkadaşlar. elli altmış like gelirse tekrardan gelecek arkadaşlar. Ee, şimdi ilk ödülümüzü alalım. Bayağıdır girmedik. Video için on dokuza kadar bekledim. Ee, bir tane neydi en son bu, bunun suratını döndürüyormuşuz arkadaşlar. Şöyle. Aynen on dokuzda böyleymiş. Ee, sesi bu kadar olsun. Evet, geçelim. Aşkın itiraf etmesi için etmesi gerekiyor. Yardım etmeli misin sanki senin gibi falan fistan diyor. <laughs> Yarısını okuyamadım. beş gizli nesneyi buluyor. Ne varmış? Kuş varmış. Bunlar falan varmış. Böyle. Şimdi kuşumuz burada arkadaşlar. Sıra Suden sen de bul bakayım. Ne var? Şöyle burada. Şurada da balık kılçığı var. Vay be, nasıl saklamışlar arkadaşlar. Başka ne var? Şöyle. Bir dakika, kurbağa nerede? Kemik de burada. Kemiğimiz de bu tarafta. Şöyle kafanı azıcık. Heh. Şöyle.
Başka bir şey yok.
Var var bak, kurbağa fare kaldı. Kurbağa nerede? Kurbağa. Arkadaşlar kurbağa bulamadım. Kurbağayı bulamadık. Kurbağa burada. Fareyi bulduk. Kurbağa kaldı. Fareyi bulduk. Kurbağa kaldı. Kurbağa ne tarafta?
Kurbağa.
Kurbağayı da kedinin üzerinde ve şu gri kedinin üzerinde bulduk. yirmi biri yirmi bire geçiyoruz şimdi. Arkadaşlar durun, geliyorum. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bu aa, bu sah okuyamadım portar. Yarışı kim kazanacak diyor. Daha hızlı kazanmam gerek. Şöyle şöyle şuralarına dokunalım. Bunda göbek var. Derileri buluyor. Bunda bağcığı açık. Şöyle bir şeyler var. Ne var? Saçı falan mı? Değil diyor. Bu da değil. A'mış. A neden ki? Daha hızlı diyor ama.
A'da hiçbir şey yok.
Aynen A zayıf. Arkadaşlar durun, geliyorum. Arkadaşlar devam ediyoruz. En son en son reklam çıkmış. Casus ki dedi.
Gözüküyor.
Evet, basamıyorum.
Bir şey olmuyor.
Arkadaşlar evet, bu ne?
Casus bu galiba.
Arkadaşlar casus bulduk şurada. Neydi?
Telefon
Ah, mikrofon telsiz. Arkadaşlar durun. Devam ediyoruz arkadaşlar. Durup dururken reklam çıkar. Kuş nerede diyor. Kuşu bir arayacağız arkadaşlar.
Kuş.
Kuş. Kuş mu? Balık olmasın o kuş dedikleri. Kuş balık çıkar vallahi. Şöyle yengeç var, bunu geç. Şunu seç kaldıralım. Şöyle yapalım arkadaşlar.
Kuşu bulabiliriz.
Şöyle. Kuş kuş havaya bakamıyoruz. Şöyle bu.
Kedinin yukarısında olabilir.
Ay, kediye bakalım. Kedilerin buralarında bir. Arkadaşlar kuş nerede? Kuş diyor ama.
Kuş denizin içinde olur mu?
Ha, kuş nerede diyor bak, ama ben orada öyle yazıyor. Kuş nerede diyor. Arkadaşlar ne tarafta?
E buralarda bulunmuyor ki.
O da orada yosun
Burada değil.
Kuş balık.
Aa, kuş, aa kuş balığı varmış arkadaşlar.
Ben zannettim normal
Balığı mı?
Arkadaşlar durun.
kuş.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Dediğim gibi bu videoya elli altmış like gelirse tekrardan gelecek. Bu bunu kim yaptı dedi.
Katil kim?
Ben bir şey yapmadım diyor.
Bu kız kız saçı sarıdı bu burada.
Delileri bulalım.
Selamünaleyküm.
Arkadaşlar durun, geliyor. Arkadaşlar devam ediyoruz. Ee, en son sarı saçları bulmuştuk. Başka ne bulacağız? Şöyle şöyle bulduk değil mi? Tırnak B. Delileri bul diyor. Başka bir şey yok bence ya.
C de olur.
Vay. B. Sarı sarı saçlı kız yapmış.
Hayır. Siyah.
Arkadaşlar şöyle buraya geçelim. yirmi beş ne diyor? İçeride falan fistan. Her neyse bilmiyorum. <laughs> Boş verin arkadaşlar. Ee, burada içerideki
İçindekilerden hangisi uzaylı olabilir?
nerede yok?
Buralarda yeşil bir şey olmalı.
Hadi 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 ablacığım ilerle diyor ama başka ne var ki arkadaşlar? Buralarda bulamadık arkadaşlar.
Şuralara falan bir sistem var.
Bir insan çıkma bir şeyler ki. Delillerde ne var?
Ne var ki ya? Arkadaşlar bulamadık bir türlü. Bulmamız lazım. Evet hadi. Kafasını sağa mı döndürürsek dur. Sağ. Kafasına dokunayım. Siz elimi görmüyorsunuz ama ben kafasına gözüne dokunuyorum şu an. Evet. Evet. Ama bir yerden çıkman lazım arkadaşım. Bulamıyorum şu an.
Ayakkabısından çıkabilir.
Kafasını fırlatalım boşver. Şöyle bir tane ipucu kullan. Bir şeyler dedi ama ben anlamadım ne dedi arkadaşlar. Arkadaşlardan geliyorum. Arkadaşlar devam ediyoruz. Orada uzaylıların garip antenleri, antenleri olabilir diyor ama biz burada ben anten bulamadım ki. Anten.
An.
Kafa, kafasının neresinde anten olabilir ki?
Görünmüyor bir kere.
Ay bir dakika, anten görünmüyor bir kere de. Arkadaşlar durun geliyorum. Arkadaşlar devam ediyoruz. Bir türlü bir türlü bulamadık. Nasıl bir şey ya?
Anten diyor. Buralarda falan olabilir.
Şöyle bir kafasına gözüne dokunuyorum ama. Şöyle bir şeyler yapmaya çalışıyoruz ama.
Dur.
Gerçekten.
Anten. Burada bir şey aralık boşluk.
Adamsın Sude.
Sude buldum.
Helal Sude. Kafasını saç yok. Saçın üzerine saçı kapatmış. beş gizli nesneyi bul diyor.
Anten.
Şimdi evet Sudenaz. Ama burada öyle kuş yok arkadaşım, dur.
Balık balık.
Arkadaşlar balık bulduk. Tarak. Ee, kravat nerede? Aa, kravat diyorum.
Papyon tarzı bir şey.
Papyon bir şey var ama. Ha, burnundaki leke buldum. Ha, burnundaki papyon şekli. Bir dakika şimdi ne lazım? Bir dakika kapını çek azıcık. E, şey. Aa, neydi?
Kemik ve kupa.
Ke kemik de şey lazım ama. Kemik. Aa dur, kemik kafasında. Kupa nerede? Kemiğin kafasında.
Ben buldum o kimi.
Kemiği kafasında ne işi var ama? Bize şey lazım arkadaşlar.
Kupa.
Kupa nerede? Kupa mı? Çaydanlık mı ne? Böyle, <laughs> böyle şey bulduk ama. Kupa, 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 kupa.
Durun bir.
Arkadaşlar kupayı bulmaya çalışıyoruz şu an ama. Evet, of, kupa da tam buradaymış.
Buldum.
Şurada. Tam demir şey e, tuğlaların oralarda bu o gerçek bir hayvan.
Tuğlanın.
Okuyamadım türlü. Kocası kim olmalı diyor. <laughs> Arıyor, kocasını alıyor, benimle evlen diyor.
Bu, bu. Kocası bu.
Önce derileri bul diyor.
Bak burada bir tipsiz bir şey var, ben anlamadım. Şöyle bir dakika, pardon, Sudanaz'ı göstermeyi unutmuşum. Çok özledim Sudanaz.
Bu da olabilir.
Aya bak, aha bulduk. Bulduk, on bir dakikadır. Hayırdır. Şöyle arkadaşlar bekleyin. Ş- A C. C nasıl ya? Allah Allah. Arkadaşlar durun.
Hiç benzemiyor ki fotoğraftakine.
Bilmiyorum ama anlamadım. Sonuncuyu oynayıp burada bitirelim. Hmm, bu cevabı ne ki? Bu sorular çok zor diyor. Kim hile yapıyor diyor. Hmm, hileyi kim yapıyor?
Hileyi kim yapıyor bu?
Arkadaşlar videoyu burada bitirelim. Ee, daha fazla istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu videoya otuz, elli, elli altmış like gelirse tekrardan gelecek.
Like atmayı da unutmayın.
Unutmayın. Kanal like atmayı unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Bay bay.